Arkadaşlar birçok yerde koltuk alma ile ilgili video muhakkak vardır. Fakat biz koltuk almama ile ilgili bir video yapacağız. Onun da sonuçları burada çok net bir şekilde görülüyor. Koltuk alınan ve alınmayan bahçelerde durumu hep birlikte gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar daha sezonun sonuna gelmedik. Eylül'e daha yeni girdik ama koltuk alması yapılan domateslerin durumu bu. Yani ölüyorlar. Arkada birkaç tanesi iyi durumda ki üstünde gölgeleme filesi var. Altında da jütü var. Fakat hiç iyi durumda değil. Bu koltuk almadan sonra bunlar iflah olmadı. Yani yıllar boyunca biz bu koltuk almayı hep denedik ama yani bu kadar net bir e, problem olduğunu fark etmemiştik. Şimdi size hemen yandaki domatesleri göstereceğim. Bunlar da koltuk alınmamış. Yani iki metreden fazla boy var. Artık uçta alamıyoruz. Üzeri meyve dolu. Sezon boyunca o kadar çok topladık ki yani hala da toplamaya devam ediyoruz. Bunlar da koltuk almadığımız domatesler. Kısmen sulanıyorlar. Şimdi aşağıdan çekeceğiz. Çok daha net anlayacaksınız. Yani bu bu kadar fark edeceğini zannetmiyordum. Ki ben her sene koltuk alıyordum. Arkadaşlar da almasını tavsiye ediyordum. Fakat bunları e, müdahale edemeyeceğimiz pozisyonlar oldu. Bayağı bir zaman uğrayamadık. Üreticimiz de uğrayamadı tarlaya. Ve bunlar böyle olmuş ve üzeri meyve dolu. Koltuk alınan bölgelerdekiler de iflah olmadı. Şimdi aşağıdan bir daha gösterelim. Yani toplamaya yetiştiremedik gerçekten. Her taraf bu şekilde. Bakın her yerde koltuk alma ile ilgili bin tane video görürsünüz. Bir tane bile koltuk almayan <laughs> almayın diyen görür müsünüz bilemiyorum. Hala üstü çiçek dolu. Küçükler, büyükler, boy boy her türlü meyve var. Yani şuradan ormandan geçer gibi geçiyoruz. Bakın sulanmıyor doğru düzgün. Sulandığında da bitki çatlamalar yapıyor.
Evet arkadaşlar, yani bu sene bakımsız kendi halinde bırakılan domateslerin durumu bu. Koltuk almıyoruz. Koltuk almayın diyoruz. Bu sene tuta bizi bir rahat bıraktı. Hamdolsun. Sadece domates evresinde oldu. Biraz bakın yarılmalar var. Şuradan üründen dolayı yarılmış. Aşağı doğru inmiş. Ama bakın buralar bile meyve dolu. Yani bahçenin ne kadar bakımsız olduğuna bakın. Yani o yüzden gösteriyorum. Şuna rağmen domatese bakın. Yan tarafı iyi kötü bir bakım yapmışlar. El altında diye daha rahat sulamışlar ama onun durumu hiç iç açıcı değil. Şimdi bu arada şu şeyi de gösterelim. Tutatuzağı aldık bu sene. Şu beyaz kutu. Bir sürü de para verdik. Kutuya para vermeyin arkadaşlar. Sadece feromonunu alın. Altına bir fare yapışkanlığıyla bir şey koyun olsun bitsin. Bunun üstüne tutanın kelebek evresinden bayağı bir canlı yakalandı. Bunlar mı artık bize şey yaptı tuta absolut, yoksa artık dördüncü sene Allah halimizi acıdı da birazcık ürün mü alsın <laughs> üreticiler dedi. Şimdi bakın asıl ilginç tarafı aşağıda. Burası yani hepsinden daha beter. Bir gram gübre yok, bir gram su yok. Ne koltuk alma, ne ipe alma, hiç hiçbir şey yok. Buradaki ürün hepsinden daha acayip. Yani ben bu sene bildiğim her şeyi unuttum. Şu perişanlığa bakın. Fakat bir domates oldu burada. Yani yerler, her taraf, her taraf domates dolu. Renkler mükemmel. Parıl parıl parlıyor. Yani bir taraftan kuşlar yiyor, bir taraftan işte kirpiler yiyor. Her şeye saldırıyor. Ona rağmen yani görüyorsunuz yani her türlü yapraktaki hastalık, bakımsızlık had safhada. Fakat kendi haline bırakılan bu domateslerin sağlık durumu mükemmel ötesi. Yani dediğim gibi bildiğimiz her şeyi biz tekrardan düşüneceğiz bu sene.
Şimdi arkadaşlar bu koltuk almadaki temel amaç bildiğiniz gibi daha iri kalibrede, daha kaliteli, albenisi olan meyve üretmek. Yani bunu profesyonel üreticiler yapıyorlar çünkü biliyorsunuz pazarlarda herkes iri, güzel, böyle bir örnek meyve istiyor, sebze istiyor, artık ne varsa. Biz bundan geçtik, biz çok ürün alalım dedik. Kendi haline bıraktık. İstemeden oldu gerçi bu iş ama işte koltuk almayı bırakıp kendi haline bıraktıktan sonra bitkiyi gördüğünüz gibi coştular. E, koltuk aldığımız zamanki sezonlarda bu bitki iri meyve veriyordu az sayıda da olsa. Fakat sonra birden ağaç e, meyve çöküyordu. Domatesler özellikle. O yüzden e, bu sene de hep aklımda olan bir şey tesadüfen gerçekleşti. Yani hiç doğru düzgün gübre verilmedi. E, arada bir fazlaca sulandı, bir daha hiç sulanmadı falan. Ona rağmen gerçekten çok güzel bir verim aldık bundan. Koltuk almıyoruz arkadaşlar artık. Ha, sen de çilekleri eş, eşelen bakalım. Bunun tepesinde de yine gölgeleme filesi var. Yani şimdi arkadaşlar hiç müdahale etmedik mi? Ettik. Yaklaşık bir elli santimetreye kadar koltukları aldık, yaprakları aldık. Ondan sonra biraz da bizim istemimizin dışında e, koltuk moltuk her şey kaldı. Çatallaşmalar başladı. E, ve gördüğünüz gibi böyle bir manzara oldu. Yani en azından elli santimetreye kadar müdahale edip sonra kendi haline bırakabiliriz. Özellikle düzenli sulanmıyor, düzenli gübreleyemiyorsanız kesinlikle bu metodu uygulayın. Doğa bir şekilde kendini e, düzenliyor ve bitki meyve verecek hale geliyor. Nokta. Arkadaşlar e, yaprakları birazcık temizledik. Yaprakların çoğunda Tuto Absolut zeytin sineği izleri vardı. Yani yerler yaprak dolu. Bir çuval da öbür tarafta var. Yani o kadar bakımsızmış ki iki aydır falan hiç el sürülmemiş. Domatesler iyice meydana çıktı. Eğer doğru düzgün bakım yapamayacaksanız bu koltuk almama işi tam size göre.